Herkese merhaba. Bugün Adobe Photoshop, Illustrator ve InDesign uygulama arasındaki farkları, amaç ve araçlarını konuşacağız. Eğer bir belge, kartvizit tasarımı yapmak istiyorsak bunu hangi uygulamada yapmamız gerekiyor? Bunun için de uygulamaları tanımamız gerekiyor. Hemen ona bakalım. Şimdi Photoshop uygulamasına baktığımızda ben buraya amaç ve araçları yazdım. Photoshop e, fotoğraf düzenleme uygulaması ebadında. Yeni dijital sanat da yapılabiliyor. Eğer katmanlaşma e, Photoshop üzerinden çok etkili bir şekilde kullanılmakta. Yine fotoğraf üzerinde, görüntü üzerimizde kesme, boyama, filtre, efektler gibi düzenlemeleri çok zengin bir şekilde yapabiliyoruz. Yine Photoshop uygulaması üzerinden JPEG ve P N G'yi istediğimiz formatta ve boyutta e, çıktı alabilmekteyiz. Eğer bir P S D uzantısı görüyorsanız bu Photoshop dosyasının uzantısıdır. Illustrator'a baktığımızda ise e, Photoshop'a nazaran bu e, piksel tabanlı değil, Photoshop gibi vektörel tabanlı bir uygulamadır. Bunun e, sonucu ise sonsuz şekilde ölçeklendirebilme. Hemen bir örneğine bakalım uzatmadan. Şimdi bir kartvizit tasarımımız var. Burası Adobe Photoshop uygulaması. E, bu kartviziti de aynı şekilde Illustrator'da göstereceğim. Şimdi Photoshop uygulamasında e, başlamadan önce her zaman gibi R G B mi C M Y K olduğunu seçiyoruz. Önceki derslerimizi takip edenler dergi tasarımı nasıl yapılır serisinde e, C M Y K ve R G B farkını şöyle özetleyebilirim. C M Y K baskıya uygun renk skalası formatı, R G B de dijital ekran renk skalası formatı. Bunu uygulamada dosya formatını başlatmadan önce seçiyoruz. R G B mi C M Y K mı dosya formatını çalışılsın diye. Şimdi Photoshop'ta biz tabii ki bunu çıktı almak isteyeceğiz kartvizit tasarımımızı. C M Y K'da çalıştığımız halde ekranda gördüğümüz renkler matbaada aynı renkte olmayabilir. Çünkü Photoshop buna uygun bir uygulama değil. Yaklaştırdığımızda bakalım, piksel tabanlı bir uygulama olduğu için gördüğünüz gibi çok net olmayan çizgiler kare kare görebilmekteyiz. Bu matbaada aldığımızda da Photo Illustrator kadar keskin hal çizgiler olmayacaktır. Hemen Illustrator'da bakalım. Aynı tasarıma geldik. Bu zaten Illustrator'da tasarlanmış bir uygulama, şey, tasarım. Hemen aynı köşeye yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi Photoshop'a nazaran daha keskin hatlara sahibiz. Böylece çıktı aldığımızda daha doğru ve istediğimiz renk skalasında bir görüntü olacak. Atıyorum Photoshop'ta baktığımızda gördüğümüz gibi burada kremit renginde bir text var. Yine Photoshop C M Y K'ya çok uygun olmadığı için matbaaya burada gördüğümüz renk atıyorum gerçekte daha cırtlak bir kırmızı renginde olabilirdi. Ama Illustrator'da baktığımızda C M Y K formatında bir dosyada gördüğümüz renkler nelerse matbaada da aynı şekilde çıkacaktır. Eğer doğru şekilde çalışıyorsak. Bunu da önceki dersimize bakarak nasıl renk bir skalası ve mizanpaja ait olduğunu öğrenebiliriz. Şimdi yine bakalım. Burada da gördüğümüz gibi yeşil e, ve sarı renkler hakim. Yani matbaada C M Y K'da çalışırken kırmızı, sarı ve yeşil renkler birbirine karışabiliyor. Dijital ekranda gözükenden gözle gördüğümüz matbaada aynı olmayabilir. O yüzden C M Y K'da çalıştığımıza dikkat edelim ve Illustrator InDesign uygulamasını tercih edelim. Şimdi devam ettiğimizde sonsuz ölçeklendirme dediğimiz gibi bu keskin hatlara sahip olmasını sağlıyor. Yani ne kadar yakınlaşırsak ve yakınlaşalım o çizgi piksel tabanlı uygulama gibi parçalanmayacaktır. Netlik bozulmayacaktır.
E, bu sadece küçültme için değil, aynı zamanda büyük ölçekli dosyalar. Atıyorum bir pankart tasarımı yaptığınızda da aynı şey geçerli. Eğer çiziminiz ne kadar büyürse büyüsün o keskinlik asla bozulmayacaktır. Ee, yine çizim araçları dediğimiz gibi renk düzenleme, geniş seçenekler burada da yapılabilmekte. Ama görüntü düzenlemesi kadar etkin bir kullanıma sahip değil tabii Photoshop gibi. Çünkü Illustrator'ın temel amacı e, bir tipografi illüstrasyon oluşturma. Yine dosya formatlarına baktığımızda da A I uzantısı, Illustrator'ın uzantısı, S V G, E P S gibi vektör formatları ise daha büyük dosya formatlarına sahip. Yine Illustrator ile alakalı. Şimdi InDesign'e geldiğimizde yine kartvizit tasarımı InDesign üzerinden yapılabilir. Atıyorum bir şirkette çalışıyorsanız ve elli kişilik bir kartvizit yapacaksınız. elli kişiye kartvizit yapacaksınız. Aynı tasarım sabit kalacak ve isimler değişecektir. InDesign'da da en güzel tarafı kitap ve dergi tasarımlarında olduğu gibi sayfa yönden, sayfa gelişmiş sayfa düzenleme araçlarında olması. Yani yedinci sayfadaki e, tasarım ve sekizinci sayfa tasarım aynı ise biz onu tekstlerini değiştirerek kolayca bir tuşla bütün elli sayfayı tamamlamış olabiliriz. Yani bizi pratiklik sağlayacaktır. Ve baskı ve dijital yayıncılık için broşür, dergi, kitap tasarımları çok daha gelişmiş seçeneklerle export verebilen bir uygulamadır. Yine gelişmiş tipografi e, düzenleme seçeneklerine sahiptir. E, bir uzantı görüyorsunuz. I N D D uzantısı InDesign'a ait. Yine P D F'i ve E P U B gibi baskı dijital yayın formatlarını daha gelişmiş seçeneklerle export alabilmekteyiz. Yani bir kartvizit tasarımı yapmak istiyorsanız sadece kendinize bir kartvizit tasarımı yapacaksınız. Illustrator üzerinden tasarlayabilirsiniz. Bir fotoğraf düzenleme yapacaksınız. Photoshop'u tercih edeceksiniz. Eğer bir şirkette elli kişiye, yüz kişiye ya da binlerce kişiye bir kartvizit tasarımı veya bir lisans, belge, katılım belgesi tasarım yapacaksanız InDesign tercih edersiniz. Ki çok daha pratik şekillerde sadece bir isim listesini buraya entegre ederek bir butonla, bir tıklamayla yaklaşık e, belki günlerce alacağınız işi InDesign'da saatlerce, dakikalarca halledebilirsiniz. Bugün dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde bu tasarımları uygulamalarda nasıl tasarlandığını inceleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.